Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben eğitmeniniz Hasan. Bugünkü eğitimde WordPress'te site dilini nasıl değiştirebiliriz ve zamanımızı nasıl ayarlayabiliriz arkadaşlar? Hangi zaman aralığını nasıl ayarlamamız gerekiyor? Biraz bunlardan bahsedeceğim size. Dilerseniz hadi eğitime geçelim arkadaşlar. Öncelikle buradan web tarayıcımızı çalıştıralım ve masaüstü ekranımıza geçiş sağlayalım. Gördüğünüz gibi genel ayarlar bölümüne geldiğimiz zaman siz ilk WordPress'e girdiğiniz zaman arkadaşlar başlangıçta olacaksınız. Genel ayarlara geçiş sağlayabilmek için hemen bot kontrolünü de atlatalım. Bot kontrolünü atlattıktan sonra ayarlar genel diyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar genel dedikten sonra bu bölüme geçiş sağlıyorsunuz. Bu bölüme geçiş sağladıktan sonra site lisanı bölümünde arkadaşlar buradaki bara tıklayarak hangi dili kullanıyorsanız buradan istediğiniz dili seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bazı arkadaşlar diyor bunu eğitimi Türkçe anlatıyorsun diyorlar. Ama bu eğitim arkadaşlar ondan farklı dile çevriliyor. Açıklamasıyla, başlığıyla arkadaşlar, altyazısıyla ondan farklı dile çevriliyor. O yüzden de bunu anlatma gereği duyuyorum arkadaşlar. Site lisanını buradan değiştirebiliyorsunuz. Ve burada zaman dilimi var arkadaşlar. Buradaki bizim zaman dilimimiz doğru. UTC artı 3. Bu İstanbul'un yani Türkiye'nin zaman dilimidir arkadaşlar. Peki siz bu zaman dilimini İstanbul olarak ayarlamak istediğinizde ne yapacaksınız? Buraya geleceksiniz. İ'ye tıkladığınız zaman zaten direkt burada İstanbul çıkıyor. İstanbul olarak da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan dilerseniz tarih biçimini ve zaman biçimini de ayarlayabilirsiniz. Haftanın başladığı günü de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu bölümlere zaten bir sonraki eğitimlerde değineceğiz ama kısa olması adına buradan da değineyim sizlere. Şimdi yeni kullanıcıların varsayılan rolünü seçebiliyorsunuz. Eğer web sitenize bir alışveriş sitesi açtıysanız arkadaşlar ve kullanıcılar abone olabiliyorsa, buraya kaydolabiliyorsa yeni kullanıcıların rolü abone mi olsun, içerik sağlayıcı, yazar, editör, yönetici mi olsun arkadaşlar. Şimdi siz buraya içerik sağlayıcı derseniz bu panelin bir kısmını kullanma yetkisi verirsiniz veya yazar, editör derseniz arkadaşlar abonelerinize panelinizin bir kısmının kullanma yetkisini vermiş olursunuz. Burası da abone olarak dursun. İsteyen herkes kaydolabilsin bölümü de şimdilik kapalı dursun arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bunu nasıl yapacağınızı zaten size anlatacağım. İşlemlerimiz bittikten sonra değişiklikleri kaydet bölümüne bir defa tıklayacaksınız ve ayarlar kaydedildi dedikten sonra güvenli bir şekilde çıkışınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kameramıza geçelim ve yavaş yavaş eğitimimizin sonuna doğru gelelim. Umarım eğitimlerden memnun kalıyorsunuzdur arkadaşlar. Tane tane anlatmaya çalışıyorum. En ufak bilgileri başka eğitimlerin içerisinde değil ayrı ayrı çekiyorum ki mesela zaman dilimi arayan bir arkadaş direkt zaman dilimini 2 dakikada nasıl yapıldığını öğrenebilsin diye veya saat diliminin nasıl değiştirildiği hakkında bir video yapıyorum. 10 saniyelik bir işlem zaten ama onu arayan kullanıcı zaman dilimi nasıl değiştirilir diye arattığı zaman onu bulup yapabilmesi için bu şekilde parçalara bölüyorum arkadaşlar. Dilerseniz daha sonra da tek videoda bir web sitesi nasıl kurulur onu da yazabilirim arkadaşlar. Bunun için yorum kısmına WordPress yazmayı ihmal etmeyin ve bu eğitimi hangi eğitimi istediğinizi yazmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Ben eğitmeniniz Hasan. Bir sonraki eğitimlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.